Bir başka mesele kardeşler şu mesaj hastalığıdır. Cuma sabahı, kandil akşamı, bayram gecesi mesaj. Gümbür gümbür mesajlar. Şimdi mesaj, mesaj ne demek? Bir şey iletmek demek. Ben senin hocanım. Bana telefon ediyorsun. Mesela kendimden örnek vereyim. Ben sana telefon ediyorum. Sen bana ediyorsun. Bir kardeşliğimiz var. Sen benim talebemsin, ben senin hocanım. Ben senin amcanım, sen benim yeğenimsin. Bir insan selam verirken bile hoca selamun aleyküm diyor musun? Yok. Selamun aleyküm hocam diyorsun. Gönderdiğim mesajı okuyorum. Güleyim mi, ağlayayım mı, telefonumu kırayım? Kandil akşam mesaj göndermişsin. Ey bataklıklarda sürünen yengeç, kalkman için sana Allah'ın süründü, verdiği bu fırsatı değerlendir. Bu gece kalk, yoksa bu karanlıklar seni gömecek. Kandiliniz mübarek olsun. Niye? Arkadaşlar ben uzaydan masal mı anlatıyorum? Uzaydan masal mı anlatıyorum? Allah'ın bugün sana sunduğu fırsatı değerlendir. Yoksa bu cuma senin mezarın olur. Ya niye tehdit ediyorsun beni? Ne biliyorsun cuma kılmadığımı? Ne biliyorsun ben cuma kılmıyorum? Hem hocam diye başlıyorsun lafa, kendi ne yazdığını bilmiyor ki. Biri ona göndermiş bir aşk kitabından bir masal. Leyla'nın Mecnun'a yazdığı bir şiirden almış. Bir Avrupalı'nın birisinden almış. Onu mesaj yapmış. Gönderiyor. E ya sen bunu babana gönderiyorsun. Anana gönderiyorsun. E ne, bir de uyardın mı? Ben herkese toptan gönderdim. Ben senin hocan olarak, baban olarak toptan bir adam mıyım? Nasıl toptan gönderirsin sen ya? Telefonda yüz kişi var, yüzüne toptan gönderdim. Sıradan komünizm gibi herkese aynı ayakkabı. İşte edepsiz telefon. Edep bilmiyor. Kardeşler, mesajlarımız, konuşmalarımız bizi gösteriyor. Bir yerde bir, yani hatta ve hatta Kabe'de, Medine'de görüyorsunuz. Herkes tavaf ediyor, herkes ziyaret yapıyor. Kaldırmış kimlik kartı gibi böyle bir şeyler elinde kayıt yapıyorlar. Telefonuna hatıra kayıt yapacak. Bu asıl aşkın, heyecanın o cihaza kaydığını, kalbin bir şey kaydetmediğini gösteriyor. Kabe'de tavaf ediyorsun, kalbin o manzarayı kaydetsin, yüz sene sonra bile döne dur sen Kabe'nin etrafında artık. Yok, o orada kaydedecek, dönünce bakacak ona. İşte benim telefonumda bak Kabe'den görüntü var. Hiç bulunmaz bir şey ya, başka yerde yok ya, bunun telefonunda var. Bunlar asıl kaliteyi kaybetmek üzere olduğumuzu, kibrit kutusu kadar bir cihazın bizi sömürdüğünü gösteriyor kardeşler.